İsmail Saymaz. üç Nisan iki bin yirmi üç. Halk T V'ye il başkanı yapıldı.
FETÖ'nün sendikasına üye olanın, okulunda okuyanın, yardım derneğine kurban bağışlayanın ya da Türkçe Olimpiyatına katılanın, AK Parti'den torpili yoksa, on beş Temmuz'dan bu yana anası ağlıyor. Kimi cezaevinde gün sayıyor. Kimi K H K ile ihraç. Kimileri de Ege veya Meriç'te boğulmayı göze alıp yurt dışına kaçtı. AK Parti'den torpilini bulan on yedi yirmi beşten önceydi deyip, yakayı kurtarıyor. Bazıları var ki, ödüllendiriliyor da. Misal, Bilal Saygılı, dershanede öğretmen, karakolda polis veya bir Anadolu şehrinde küçük esnaf olsaydı, bugün ya demir parmaklıklar arkasındaydı, ya ihraç edilmişti ya da sığınmacıydı. Ancak o, sırtını Beştepe'ye dayamış bir iş adamı olduğu için, geçen hafta AK Parti İzmir İl Başkanlığı'na getirildi.
Sanayi Grubu.
Saygılı Rulman Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı olan Bilal Saygılı, iki bin on beş yılına kadar, FETÖ'nün İzmir'deki mütevellisinde yer alan bir iş adamıydı. Örgütün kasası olmakla suçlanan muhasebeci Ömer Kaya, yirmi dört Temmuz iki bin on beşte gözaltına alındığında, evinde bulunan dokümanlarda Saygılı'nın da adı vardı. Sanayi Grubu Başlatma Kurma başlıklı dokümanda, içlerinde Saygılı'nın da yer aldığı, iş adamlarıyla bir yönetim kurulu oluşturulduğu ve görevlendirmeler yapıldığı anlaşılıyor. Ayrıca, Saygılı'nın örgüte birçok kez para verdiği görülüyor. Soruşturma kapsamında Saygılı, gözaltına alındı ve on sekiz Aralık iki bin on beşte otuz dokuz sayfa ifade verdi. FETÖ ile ilişkilerini anlattı ve itiraflarda bulundu.
Fabrikada cemaat sohbeti.
Saygılı, ifadesinde, örgütle iki bin sekiz ila iki bin dokuzda tanıştığını belirtiyor. Babası Eflatun Saygılı'nın, Şifa Hastanesi'nin üst katındaki sohbete katıldığını, kendisinin de davet üzerine iki üç kez gittiğini kaydediyor. Saygılı, katılanların isimlerini net olarak hatırlamadığını savunuyor. Ancak, sohbet hocalığını Bekir Baz'ın yaptığını belirtiyor. Baz, FETÖ'nün Ege bölgesi imamıydı. Bugün firari. Saygılı, iki bin dokuzda esnafların ev sohbetine gittiğini ve sohbetlere on on iki kişinin katıldığını anlatıyor. Bugün cezaevinde olan Ömer Kaya'nın, toplantıya katılanlara, mütevellisiniz, dediğini ekliyor. Kaya'nın önerisiyle, kendisine ait fabrikada yemekli sohbetler düzenlediğini itiraf ediyor. Birkaç haftada ya da ayda bir yapılan yemeklerin iki buçuk üç yıl sürdüğünü söylüyor. Gel gör ki, kalabalık olması ve sürekli değişmesi sebebiyle, fabrikasına gelenleri tanımadığını iddia ediyor.
En az iki yüz bin T L verdi.
İki kez himmet toplantısına davet edildiğini ve bu buluşmalara yüz kadar iş adamının katıldığını kaydediyor. iki bin on iki yılına kadar himmet, zekat, burs, kurban, gazete ve dergi aboneliği gerekçesiyle yaklaşık iki yüz bin T L verdiğini vurguluyor.
Pensilvanya ziyareti.
Saygılı, iki bin onda Said Nursi'nin yaşadığı Isparta'daki evini ve Barla köyünü topluca ziyaret ettiklerini, İstanbul'da Türkçe Olimpiyatına katıldıklarını, iki bin on birde Bosna Hersek'te FETÖ'nün yurtlarına gittiklerini kabul ediyor.
Saygılı, üç ila yedi Ocak iki bin on üçte üç kişiyle birlikte A B D'ye giderek, Fethullah Gülen'i ziyaret ettiklerini itiraf ediyor. Tutanaktan,
Davet üzerine kendisi, Metin Özer, soyadını hatırlamadığı ve tanımadığı Faruk diş malzemeleri satan ile Pensilvanya'ya gittiklerini, üç gece Gülen'in kaldığı çiftlikte müstakil evlerden birinin odasında kaldıklarını, her sabah dörtte namaza kaldırdıklarını, saat dokuzda Gülen'in geldiğini, Molla denilen öğrencileri tarafından hadis ve tefsir dersi verildiğini, Gülen'in düşüncelerini öğrencilerine ileterek müdahale ettiğini, gün içerisinde ibadetle geçirildiğini, MÜSİAD'dan AK Parti'ye.
MÜSİAD'dan, AK Parti'ye. Saygılı, A B D'de geçirdiği son gün, Faruk'un, hükümet aleyhine konuştuğunu anlatarak, o güne kadar, cemaatin devlet büyükleri ve hükümete bakışı ile ilgili bilgi sahibi olmadığını iddia ediyor. Ancak A B D'den döndükten sonra da, sohbetlere devam ediyor. Gezi Parkı gösterilerinde, cemaatin takınmış olduğu duyarsız tutumu görünce, iyice soğuduğunu ileri sürüyor. Ne var ki, yine FETÖ'den ayrılmıyor. Eylül iki bin on üçte katıldığı sohbette, Mart iki bin on dörtteki yerel seçimde C H P'ye oy verilmesi yönünde telkinde bulunulması üzerine, uzaklaştığını öne sürüyor. Saygılı hakkında takipsizlik kararı verildi. AK Parti ile olan bağı ve belki de serveti kurtulmasını sağladı. Bırakıldıktan sonra, iki bin on altıda İzmir'de adına bir cami ve külliyenin temelini attı. Camiyi iki bin on dokuzda Erdoğan açtı. Saygılı, aynı yıl MÜSİAD Şube Başkanı oldu. Geçen hafta da bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından, AK Parti İzmir İl Başkanlığı'na atandı. Demiyorum ki tutuklansın, malına mülküne el konsun. Ancak, Saygılı'nın, FETÖ için yaptıklarının yüzde birine yeltenmemiş, on binlerce insan cezaevinde çürürken, K H K'li diye, depremzededen sayılmazken, doğmamış çocuklarına varıncaya kadar fişlenirken, FETÖ borsasının torpilli patronu ödüllendirilmesin. Ya da FETÖ'nün kodamanına, hangi hukuk uygulanıyorsa, garibanına da o uygulansın.